Necmi Olgun, 77 yaşındayım. 23 yıldır burada yaşıyorum. Devlet Demir Vogan Fabrikası'nda 25 sene çalıştım. Futbolcu olarak girdim ve 78 sene oynadım. Futbol hayatım 79'da bitti. Ondan sonra 82'de hakem kursuna girdim, hakem oldum. 92'de hakemliği bıraktım, 45 yaşında. Özlü oldum yani, çok özlü oldum yani. Emekliler için biraz zor tabii. 11 bin liraydı maaşım, şimdi 16 bin lira aldım. 9 bin iş günüm var, aldım para şu anda asgari ücretin altındayım. Çay fiyatları 5 lira, 10 lira. Duyuyorum, ben pek gitmediğim için ama duyuyorum yani. Ben buranın açıldığı birinci günü merak ettim. Sabah 9'da geldim. E o günden beri de burada. Çok güzel yani. Böyle bir imkan süper. Çayını içiyorsun, 3-5 tane kafana bir arkadaş ediniyorsun. Sohbet ediyorsun, muhabbet ediyorsun, kaçta okuyorsun. Ve yani, yani nimet. Mühitin emekten yanında. Emekten yanında, her zaman yanında.